Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim Yüksel, birlikte yeni bir Rainbow Six Siege Mobile yani namı değer Area F2 videosuyla daha beraberiz. Bugün yine yanımda İnci var. İnci hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Rook aldım.
Hı, tamam. Hala ben seçemedim.
Legion al.
Bu mu?
Legion, o Jäger. Evet.
Başlıyoruz.
Bu arada arkadaşlar kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenip yorum atıp bir de videoyu paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz.
Ve beni de.
Ve bunlardan birkaç tanesini en azından yapın yani. Videoyu beğenin. Mesela geçenki videoya 4 like gelmiş, bu kötü. Ondan önceki videoya 7 like geldi ama nasıl olduysa.
Ay bana da zırhındandır.
Ama geçenki videoya 10 like gelseydi şu an facecam açacaktım. Onun için açmıyorum. Öyle bir sıkıntı var yani.
Bir tek sen kaldın abi.
Aynen.
Heh, sen. Dur dur dur. Hadi hadi abi.
Reinforce the room during the preparation phase.
At abi.
Armorlar gençler.
Ay yanlışlıkla oyundan çıktım. Geliyor.
Reinforce babacım.
Giydim abi. Sen neredesin baba? Ay yanlışlıkla dedim.
Baba deme bana manyak.
Target location has been found.
Ya hayır niye kapatıyorsun? Niye kapatıyorsun her yeri?
15 seconds until the battle starts.
Deli misin? Gitme abi.
10 seconds left.
Anchor mu oynasam acaba?
5 seconds left.
Burada mı kalacağız biz? Abi.
Hı.
Biz burada mı kalalım?
Ben merdiven oynayacağım biraz.
Ben de oynayayım. Ben seni takip ediyorum yalnız. Bekler misin azıcık? Beni vurma, beni vurma.
Şimdi sen içeride oyna biraz.
Neden?
İçeride oyna. Hani İnci içeride oynar mısın?
Ben oyun. Ya nasıl?
İçeriye doğru oyna.
Dur kamera.
İnci kamera bizim kamera.
Kamerayı niye vurdun? Ha?
Ne var ya?
Kamera bizim kamera, bizim kameralarımız onlar. Oyunu öğren artık ya.
Bak şuraya.
Bir daha vurma kamera. Ne açıyorsun orayı? İnci bir an önce git buradan. Bir an önce buradan git. Aşağı doğru git, aşağı doğru. Aşağı doğru. Manyak ya. Geldi sıçtı tüm düzenin içine ya. Onun aklını alırım.
Vur vur vur. Öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Ben vurdum.
Ama ben öldürdüm.
Hı, sen söyle.
Hatch'ten oynayan var mı? İçeriden baksana bir hatch'ler açık mı?
Bana mı?
Ha. Lan bu ses nereden geliyor? Korktum şu an. Geri döneceğim.
Korkuyorum. Yardım edin. Sen kimsin? Ha, abimmiş. Burada bir şey yok, ben baktım.
İnci defanstayken kameraları değil dronları öldürmen lazım. Ama ataktayken de kameraları öldüreceğim. Anladın mı?
Abi sen neredesin? Drone drone.
Adam burada ya. Üste bakıyorum ben, sen aşağıya bak.
Vurdum. Vurdum. Ay yanlışlıkla. Beni gördü yalnız adam. Ben korkuyorum, kaçıyorum.
Kameralara baksana bir. Bir bak kameralara. Dikey oyun olursa ben buradayım zaten.
Bomboş.
Bir de ben bakayım.
Hı?
Süre bitiyor.
10 seconds left. 5 seconds left. Mission completed.
Kazandık.
You have stopped the enemy from securing the target.
Termite alacağım ya.
Hayır, bana onu sal. Bana abi ya. Uf, ne yaptın?
Neyi alacak mısın?
O böyle ilk önce ölen vardı ya.
Hangisi burada? Hangisini alacaktın buradaki?
Şunu. Ne oldu? Ah, buna. Bu da benim için önemli.
Bunu al, bunu al. Bunun silahı güzel. Veya şey al bak, onun da silahı güzel. Ve gücü de güzel. Panter. Al dur, dürbününü değiştir.
Abi sadece ikimiz kaldık. Ben oldum, sen kal.
Karşı taraftan da var ama.
Biliyorum. Bir tane kaldı. Sen kaldın. <laughs> Yine. Abi neredesin?
Control the UAV to search for the target
Ben senin logonu bakmadım.
Bilmiyorum.
location during the preparation phase.
Ben B'ye bakacağım.
Senin logon ne?
Location B has been scouted.
B boş.
Target not found.
Senin logon ne?
Bu termite. Sarı logo.
Anladım. Geliyorum. Ya.
Drone'la benim yanıma gelme. Adamları ara biraz nerede olduklarını.
Tamam, adamları arıyorum. Burada mısınız?
15 seconds until the battle starts.
Ben hiç adam göremiyorum.
10 seconds left.
Ay ay takla.
C mi var sadece bir tek?
5 seconds left.
C'de var o zaman.
Find the target location and protect the target in the battle phase.
Dur geliyorum. Ben hızlı koşuyorum.
Bu arada arkadaşlar geçenki videoda 720p yapmaya çalıştım fakat bayağı bir kastı. Yani ben de kasmadı fakat videoyu izlerken kastığını gördüm. Onu attım ama şimdi 480p yaptım, bakalım şimdi kasacak mı? Bu videoda göreceğiz. Hiç olmadı, yine kasarsa artık yine 360p almak zorundayım.
Ben üstten bakacağım. Adam.
Açıyorum.
Şu. Ben vardım. Drone drone.
Target location found.
Ya drone patlamıyor abi. Ah öldüm.
Ben de öldüm. Taçanka. Baksana keklik gibi avlanmışız.
Bu benim drone'um. Kaybettim. Neyse.
Hı hı.
Ama bir bir şimdi. Böyle bir gibi ağırladım.
Ne?
Ben de inanamıyorum abi.
Birebir kaldı adam.
The target is under contention.
Yanına dur.
Bu adam oynamayı biliyor mu? Öldük.
Mission failed. All members have been eliminated.
Salak çünkü oynamayı bilmiyor. Bombaya gidiyor, ateş ediyor.
Sal bunu. Aldım. Bak ben neyi aldım. İstedim veriyorum ya.
Hadi Rook alalım ya.
Kamera bu.
Onu nasıl kullanacağını biliyorsun değil mi? Attığımız reinforce'ların önüne koyacaksın onları.
Hı hı.
Hani güçlendiriyoruz ya duvarları biz.
Ha, o yüzden.
Onların yanına koyacaksın onları.
Bu elindeki mi?
Evet.
Tamam.
Bandit o çünkü.
Bandit ne işe yarıyor?
Duvarlara elektrik veriyor.
Ha, ondan sonra adam gelip dokunduğu zaman elektrik çarpıyor, öyle mi?
Hı hı.
Başladık.
Armorlar gençler.
Şekline duvara koy.
Reinforce the room during the preparation phase.
Bekle, hemen duvara koyulmaz. Reinforce'un duvarına koyacağım. Gel mesela.
Sen neredesin?
Gel koy buraya.
Buraya mı? Buraya mı?
Koy oralara.
Koydum. Hı?
Tamam gel yanıma, buraya da koy.
Sen bu musun?
Evet gel. Koy buralara.
15 seconds until the battle starts.
Buraya da mı?
Buraya, hayır orası reinforce değil, yan yan yan. İnce o kadar cahilsin ki.
10 seconds left.
Buraya da. Şşş.
5 seconds left.
Koydum, bir tane kaldı.
Target location has been found.
Drone, drone, drone. Drone patlattım. Ay, deprem oldu. Dur. Ha, buraya koymuş. Buraya da mı? Sen neredesin? Yanıma gel.
Üf, efsane vurdum dur.
Senin logon. O senin ne? Kır burayı, kır. Burayı. Kim kapattı orayı? Buraya da atalım. Ana alabiliyoruz. Duvarları güçlendirdim. Çekil ulan.
Ne? Şaka mı yapıyorsun abi?
Bir patlatamadı zaten.
Hack.
Nerede?
Hay aşağıdan vurmuş.
Adam adam.
Ama arkadan, duvarın arkasından biri beni...
Adam adam adam. Yardım.
Sus! Konuşuyorum ya.
Yok.
Duvarın arkasından biri beni vurdu ya. O da var.
Öldüm. Öldüm.
Ölürsün tabi, mal gibi oynuyorsun. Ben de mal gibi oynuyorum, o yüzden ölüyoruz. Eğim bir sıfır bizde. Eğim denen bir şey yok yani.
Abi orada orada. Vur vur vur. Yok, ona elektrik çarpacak. Orada kötü adam var. Onu vurdum. Alay.
The target is under contention.
Kaç kaç kaç. Oğlum kaç ya. Kaç kaç.
Arkadakini vurursa yalnız hepsini alır. Yanda yanda.
Vuramıyor ki, kalkanı var.
Diğerini vursun hepsini vurur. Sadece diğerini vursun hepsini vurur.
Yerle şöyle.
The target is protected by the enemy.
Al işte.
Mission failed. All members have been eliminated.
Biz hep kaybediyoruz ha.
Bir tane kazan.
Ne zaman video bak, ne zaman video çekeceğim desem hep kaybediyoruz. Ama video çekmeyeceğim zaman da hep kazanıyoruz ha.
Evet.
Dikey oyun yapacağım.
Bak ben neyim?
Blitz almışsın sen.
Yani koynabileceğim değil.
Onun kalkanından ışık saçıyor, adamın gözünü alıyor, adam göremiyor, öyle öldürüyor. Ama o kalkanı ışık saçması için basman gerekiyor özelliğine. 4-5 kez yapabiliyorsun en fazla onu.
Tamam. 5 tane yapacağım. İlla cücük. Sadece biz kaldık abi. Ben oğlum sen kal. Hoppa bir kalıyor. Bomba kimde?
İnci bu secure araya, bomba yok bunda.
Control the UAV to search for the target location during the preparation phase.
Ya kendim öldü.
Location A has been scouted.
Aa boş.
Target not found.
C'ye bak bakalım.
Kaç tane kaldı? C'deler.
15 seconds until the battle starts.
Harbiden.
C, C, C. Dikey oyun da yapamayacağız. Çok güzel.
10 seconds left. 5 seconds left.
Hı.
Find the target location and protect the target in the battle phase.
Abi gidişe bak. Senin logon hangisi? Abi logon hangisi? O musun?
Al işte, Termite'ın buraya gelmesi lazım. Termite come here please. Termite Bey gelir misin? Termite, can you come?
Target location found.
Kalkan kalkan kalkan. Korkuyorum. Hı.
Bu ne ya? Ben yere düştüm. Vuruldum.
The target is under contention.
Hayır. Arkadaşlar beni koruyun, benim canım az.
The target is no longer protected.
Bunlar da zaten yok.
The target is under contention. The target is no longer protected. The target is under contention. The target is being protected.
Kazan.
Kazandık.
Mission completed. All enemies have been eliminated.
Buradaymış ibne. Yanında.
The target is under contention. The target is being protected.
Yok.
Ah, smoke. Smoke alalım mı lan? Hadi smoke alayım ben. Şey al. Armorlu genci al. Kapa bunu. Dürbünü ayarla. Dürbünü ayarla. Her zaman bunu kullan. Bu yoksa da bunu kullan. Tamam mı?
Hı hı. Ben tuvalete gidip gelelim.
Hayır İnci. Videodayız ya. Evet başladık.
Reinforce the room during the preparation
Reinforce.
Abi sen hangisisin?
phase.
İnci beni ne yapacaksın Allah aşkına? Beni bulup ne yapacaksın?
Alın alın alın.
Target location has been found.
Alın. Alın bir tane.
15 seconds until the battle starts. 10 seconds left.
Aa, sen bu musun? Bak. Sen hangisisin abi, yanıma gel.
5 seconds left.
Drone. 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 Aman.
Yine her yeri kapattınız.
Ben kapatmadım, açıyorum. Neredesin ya? Gelebilir miyim?
Gelme git buradan bak. Daha demin geldin geçen oyun ağzına sıçtın ortalığı. Gelme yanıma. Drone atacak.
Ay, ay. Ya.
Ben öldüm.
The target is under contention.
Yanınızda adam yanınızda. Bu ne yapıyor abi? Allah aşkına söyleyeyim. Bu ne yapıyor ya? Ya ne kadar veletin arasına düşüyoruz ya. Oynamayı bilmeyen herkes bizim takıma geliyor ya. Sık sen oraya sık. Orada adam var.
Mission completed. All enemies have been eliminated.
Kazandık nasıl olduysa artık. Oh. Hep 3'e 2 kaybediyorduk. Bu sefer 3'e 2 kazandık. Bakalım kaçıncı olmuşuz.
Şimdi video.
Dördüncü olmuşuz.
Sen de al. Şarjım da al.
Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.